Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk anne.
Arkadaşlar Arıgiller ekibiyle beraber vallahi Halloween güncellemesi geldi. Çok mutluyuz. Bir sürü yapacak şey var. Arkadaşlar bu kim ya? Ya gerçekten şu arkadaki tipe bakar mısınız? Çok korkunç değil mi ya? Kimsin sen? Hanginiz bunu yaptı?
Da bir dakika, bir dakika, sen benden mi bahsediyorsun?
Babam.
Evet senden bahsediyorum. Sen misin Yusuf bu ya? Aşk olsun, bu nasıl bir tiptir ya? Gel şu gel gel yaklaşayım da. Yemin ederim rüyamda görsem korkarım.
<chuckles>
Çok korkunçsun.
Ben rüyamda gelsem köpeğim sanarım.
Ay, <laughs> çok fena.
Va ne?
<laughs>
Bir dakika.
<laughs>
Ha, tamam, bunu yazdım.
Şaka yaptım ya.
He, tamam.
Yazdım bir yere, yazdım bir yere.
<chuckles>
Arkadaşlar şimdi beni çok iyi dinleyin. Biliyorsunuz Halloween güncellemesi geldi. Yeni ev geldi. Burada yine hunt yapıyoruz, yani av yapıyoruz. Gidiyoruz böyle şeyleri. O üçgen üçgen var ya konular, onları topluyoruz. Bir sürü bir sürü yapacak şey var. O yüzden bu hafta Arıgiller'in bütün kanallarını dikkatlice takip etmenizi ve bildirimleri açmanızı istiyorum. Çünkü muhteşem videolar sizleri bekliyor. Hadi bakalım bir an önce başlayalım. Bugünkü videoda
Hadi başlayalım.
<chuckles>
evet başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki huntların hepsini teker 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 yapacağız. Hem easy hem medium. Hepsinin de videosunu wow, <laughs> hepsinin de videosunu sizler için çekeceğiz.
Wow. <chuckles>
Şimdi neyden başlayalım biliyor musunuz? Yeni evden başlayalım.
Easy'de.
Oo, Hunt'tan başlamayacağız. Hunt sürpriz gelecek. Belki bu videoda, belki diğer videoda ya da belki Yusuf abinizin kanalında. Bütün kanalları takip etmeniz lazım o yüzden. Şşt, Yusuf yapma şunu ya. Bütün herkesi kaçırıyor.
Efendim?
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ece sen gel bakayım yanıma. Şimdi tanıyamadı arkadaşlar seni. Hangisi sizin?
Happy Halloween.
Happy Halloween.
Happy Halloween.
Aa, Ece'nin elindeki şeyi görünce aklıma geldi arkadaşlar. Bakın böyle bir tane trick or treat şeyi geldi. E, kutusu geldi.
Şeker mi şaka mı?
Şeker mi şaka mı kutusu? Şimdi bakın burada üç tane bir şey var gördüğünüz gibi. Basıyorum birinciye. Duydunuz mu? Bir daha basıyorum. Herkes sessiz olsun. Gördünüz mü? Bir
Ha?
He.
çocuk trick or treat diyor. İkinciye basıyorum.
Trick or treat.
Durun.
Trick or treat.
İki. Dur oğlum, ikiye basacağım.
Trick or treat.
Aa, bu biraz daha kız sesiydi. Üçüncüye basıyorum.
Yo, erkek sesi.
Hmm, üçüncü de birinciye çok benziyor arkadaşlar.
Birazcık daha erkek sesi.
Böyle aynen komşumuzun kapısına gideceğiz. Böyle kapısına geleceğiz. Basacağız. Trick or treat diyeceğiz.
Aynen.
O da şe- şeker ya da
Trick or treat.
Trick or treat.
şaka yapacak. Evet, bunun da videosu gelecek. Şeker mi şaka mı videosu gelecek. Arıgiller şeker mi şaka mı videosu çekecek sizler için. Vallahi bilmiyorum, korkunç mu olur, komik mi olur. Artık orasını yaşayıp göreceğiz. Hemen gidelim ev almaya.
Hadi o zaman herkes Halloween arabama atlasın.
Atlayın Ece'nin Halloween arabasına atlayın. Ece bizi ev alabileceğimiz on bir, on iki, on üç götür bakalım bir yerlere.
Götürüyorum. Hemen mor da alıyoruz.
Götür bakalım. Herkes gelsin. Vallahi güzel olmuş ha mor. Ece'nin mor Halloween arabası. Gidelim. on yedi on sekizin oraya mı gidiyoruz? Hop. Gel. Hop. Oraya kadar gitmemize gerek yoktu ama neyse. Hadi bakalım gelin. Heh, sonunda aldım evi ya. Allah'ım yarabbim ya. Çekilin bakayım. En son gelen evi açacağım size. Çok fena bunlar ya bu arıgiller. Arkadaşlar bakın en sonunda bu ev geldi.
İlk açtığımda gerçekten ben geldim.
Hop.
Güncelleme gelir gelmez bu evi açtım var ya.
Allah Allah Allah. Koşun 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 koşun. Ah, ben içeride kaldım.
Heh, ne dedim?
Lan çıkamıyorum.
<laughs> Oh canıma değsin. Ne dedim arkadaşlar, bu eve bakınca ne görüyorsunuz? Var ya, ben ilk gördüğümde ne dedim?
Ne görüyoruz? Ev.
Eski ev, şu yeni gelen bir tane ev var ya. Hani güzellik evi gibiydi. Her yeri beyazdı. Ona çok benziyor dedim ama içeri girince çok benzemediğini, değiştirdiklerini gördüm. Bakın arkadaşlar, burası benziyor ama mutfağı ve buradan aşağı katı farklı gerçekten de.
Aynen.
Şimdi gelin yukarıda.
Baya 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 farklı.
Hemen hemen dedik biz gizlemişlerdir kasasını dedik.
Baya baya.
Aha, kasamı kim soydu? Tam kapatmıştım. Bakayım. Ece Arı soydu.
Kim soydu lan kasayı?
Ece soymuş kasamı.
<laughs>
Arkadaşlar hiç yerlerinde durmuyorlar. Ece bakın burada. Gelin kasaya göstereyim size. Bakın kasamız burada. Çok kolay. Hemen giyinme odasının içine koymuşlar. Azıcık süslü püslü bir yere koysaydınız, gizli bir yere koysaydınız, yatak koysaydık, güzel güzel arasaydık. Ne güzel olurdu değil mi arkadaşlar? Vay!
Aynen öyle.
Bu evin en güzel yeri burası Yusuf. Bak çok güzel. Bak diğer evlerde yok ama bu evlerde var. Ben bayılırım böyle pencere önü.
Bu bunun adı bu bunun adı neydi?
Hı.
Bunun adı neydi?
Ya ne bileyim işte.
Ver
<chuckles>
Veranda değil bu. <laughs> Veranda dışarıda olur.
Şa Şark köşesi mi?
Şark köşesi gibi. Evet.
Heh.
Hani bazı insanlar kitap okumak için yaptırıyor ya böyle şeyin önüne. Güzel oluyor ya. Uzana uzana kitap okursun falan. Gerçekte de olsa güzel olur. Evet arkadaşlar. Şimdi gelin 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 gelin. Bu evde gerçekten de kasası gizli olmayabilir ama biz Arıgiller olarak gelir gelmez bir tane gizli bir yer bulduk.
Aynen. Aynen.
Hemen size göstereceğim arkadaşlar. Koşun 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 Arıgiller koşun.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ona, ona gitmeden önce ben neredeyim?
Aha. Evet.
Beni bulabilir misiniz?
Hemen gelin Yusuf abinizi bulalım.
Buluyoruz.
En üst katta mısın? Heh?
Evet, en üst kattayım.
En üst kattaymış. Yusuf abiniz saklanmış.
Bulurum ki.
Yusuf abinizi bulacağız. Ha, Allah'ım ya Rabbim ya. Yok ya.
Buldum.
<laughs>
<laughs> Ama çok güzel olmuş.
Ya korku, korku filmi oldu.
Kenar çekilsenize çocuklar. Bir bakayım şöyle uzaktan bir bakayım Yusuf abinize. Muhteşem olmamış mı gerçekten? Harika olmuşsun.
Korku filmi gibi olmuş.
Gerçekten korku filmi gibi olmuşsun ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya.
Burada ne var?
<laughs>
Burada da bir tane küçücük tuvalet koymuşlar arkadaşlar. Aa, şurası da güzel. Tamam. Güzel ya, ben bunun üst katını sevdim.
Baya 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 baya.
Evet, gelin gizli yere gidelim. Yusuf abiniz her zamanki gibi geç kaldığı için arkadaşlar bulamadı. Gelin ona gösterelim şimdi güzel yerleri.
Ne alakası var ya?
<laughs> Geç kaldın.
Heh.
Sen burası burası işte gizli yer.
Buradan bir,
Kaçın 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 göremesin. Kaçın. <laughs>
bir dakika nasıl ne, bir dakika nereye gittiniz?
Kaçın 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 kaçın.
Nereye gittiniz harbiden?
Çabuk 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 Yusuf abiniz görmesin. Çabuk en aşağı kata gelin. En aşağı kata gelin. <laughs> Yusuf gel gel. En aşağıya gel canım gel.
Hayır, nasıl gittiniz? Ben onu anlamadım.
Ay kaçtık, kapıdan çıktık kaçtık gel. <laughs> Şaka yaptık sana. <laughs>
He, ne bileyim ben ben de o odada şey arıyorum. Gizli geçit falan arıyorum.
Vallahi ya. Arkadaşlar gelin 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 gelin. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir şömine gibi bir şey var, tamam mı? Ne bu? Fırın mıdır nedir artık? Bunun üstüne tıklıyorsunuz, hop gördünüz mü? Geçtik bu tarafa.
He, bu ne lan?
Bak koskocaman var ya, dev gibi.
Oha.
Ay ışığı yakanlar çok teşekkür ederim. Benim her zamanki gibi akıllı Yusuf Yusuf abiniz akıllılık yapmış,
Benim. Ben.
Evden daha güzel.
hemen açtı. Evden daha güzel diyor. <laughs> Efe çok sevdi.
<laughs>
Efe bakın arkadaşlar, kabak kafa Efe burada. Yani gerçekten kabak kafa. Eskiden kel olanlara kabak kafa derdik ama Efe gerçekten kabak kafa. Buradan geri nasıl çıkacağız arkadaşlar? Hop. Aha, aynı yerden giriyoruz çıkıyoruz. Gayet çok kolay.
Ben bence buradan mı?
Evet, burası gel.
Buradan buradan.
Nereden ya?
Heh, Yusuf abinize gösterin çıksın.
Ben yine
Bura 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 baba arkanda.
Heh,
Hop.
He.
gel, çıktın mı Yusuf?
He.
Heh, çıkamadı.
Ha gördüm.
Hala çıkamıyor.
Ha.
Normalde ben çıkamam. Bugün Yusuf <laughs> abi de çıkamıyor.
Hmm.
Buralarda ne varmış? Bu ne? He, odaları aşağıya koymuşlar. İnşallah gizli bir şey buralarda da vardır diyeceğim ama hiç de gizli bir şey yok gibi ya. Bakalım her zaman burada olur. Şuraya bir yatak koyalım mı arkadaşlar? Buraya yatak koymayı unutmuştuk. Bir koyun bakalım.
Nere oraya?
Heh.
Ha şura.
Koyalım.
Koyalım bakalım. Koyun koyun koyun. Ha, olmadı, ters koyun. Hadi Efe sen koyarsın. Güzel güzel.
Ha ben mi?
Şu hiç olmadı.
<chuckles>
<laughs> Hay Allah'ım yarabbim.
Yatak alalım.
Aha, Yusuf abiniz de deniyor.
Durun envanterden.
Aha bakayım. Koydunuz mu? He. Ya şunların koyduğu yataklara bakın ya. O ne ya?
Ya ben ben koyabilir miyim sadece? Herkes kaldırsın.
Aha, aha şurada bir tane var. Şurada bir tane güzel var. Kahverengi olan. Bakayım.
A!
Aha. Ana bizi buraya attı. Demek ki var ya her yerden geçit yapabiliyoruz oraya. He, güzel. Ben şurada şömineden geri çıkayım. Çok kolaydı buradan çıkması. Arkadaşlar bakın. Gelin gelin gelin. Yusuf abisi çıktın mı? Ayaz, Ayaz Efendi bakın başka gizli bir yer bulursanız hemen bize söyleyin ama şimdi ben bu eve ilk girdiğimde ne oldu biliyor musun Yusuf?
Yok ya. Heh.
Gelin, gelin arkadaşlar.
Ha, ha koydum yatak.
Belki hala bilemeyen vardır.
Bak bakın yatak koydum.
Heh. Ana nereye? Nereye koydun? Fare de şeker mi diyor? Evde bir tane fare var. Yusuf nereye koydun yatağı?
Ab, ab.
La fare evinden çıkıp bizim eve niye girdin?
Bak
<laughs>
Fare mi şeker mi?
bak şurada şurada.
Fare mi? Ben fare istiyorum. Evet, bunu ne yapalım Yusuf? Zaten buraya girebiliyoruz. Bu ye- Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
<laughs> Ne bileyim.
Şimdi gelin arkadaşlar. Bu bir şey değil ama arkadaşlar ben tam buradan yürüyordum böyle, tamam mı? Böyle şuraya mı bastım? Şu cevizin olduğu yerden tam böyle bir şey yapıyordum. Böyle lap diye aşağı düştüm zıplayıp da. Bakayım gene olacak mı? Burada bir şey var arkadaşlar. Burada bir yanlışlık bir şey yapmışlar, tamam mı?
Aya ayağın kayıyor, düşüyor. Lap diye düşüyorsun herhalde.
Evet, lap diye ama aşağı kata düşüyorsun bir anda.
He.
Evet. Öyle yanlışlık oldu bana. Aha bak gene düştüm. Gördünüz mü arkadaşlar? Oldu. Bakın
Oldu mu?
Nasıl
aşağı kata düştüm.
Helal.
yani ya? Ben yapamadım.
Evet. Deneyin. Belki yapanlar olur. Yapanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Aleyna abla ben de yaptım yazın.
Ha, a, Ayaz gitti.
Tamam mı? Ayaz gitti mi?
Ayaz, Ayaz da gitti ben.
Orada bir bak gibi bir şey var arkadaşlar.
Aleyna.
Aha.
Bug falan yok.
Hani sen bana fare dedin ya, artık ben Aleyna Hanım'ın
Hile.
<laughs> Ya ben seni yerim küçük fare.
faresiyim.
Evde fare var arkadaşlar. Fare kapanını getirin. <laughs> Ay.
Hı.
Yusuf.
Nerede fare?
Aha bak şurada. Aha. Aa, fare.
Hem de mega dev boyutta bir tane fare.
<laughs> Sıçan bu sıçan, fare değil.
<chuckles>
Ay Allah'ım yarabbim. Hop.
Aa, bana sıçan dedi.
<laughs> Sıçan. Gelin arkadaşlar, herkes gelsin, beni bir merkeze götürün.
<chuckles>
Şimdi size bir şey göstereceğim. Yeni gelen bir şeylerden bir tane daha. Mor olana bindim.
Sinek ilacı verin. Sinek ilacı verin bana.
Sinek ilacıyla fare mi öldürülür Yusuf? Allah'ım yarabbim. Atla bakalım Ece.
Gidiyorum.
Allah yavaş sür Ece. Ece şeyin oraya gitsene. Buraya değil. E, müzenin oraya.
Nereye gidiyoruz?
Müzenin oraya git. Müzenin oraya. Geri dön hafiften. Müzenin oraya git. O yo, ba.
Bu arabayı kim sürüyor?
Ece sürüyor Ece. <laughs> Ay aşkım benim ya. <laughs> Şoförlüğü bana benzemiş çocuğumun.
<chuckles>
Gayet güzel. Gelin oraya değil şu tarafa. Heh, gelin gelin.
Anne benzemiş mi?
Ne? Ne oldu oğlum?
Anne sen bundan beş kat daha tehlikelisin.
<laughs> Oraya değil buraya geleceksiniz.
<chuckles>
Restoran var ya. Bu restoranı değiştireceğim şimdi laundry room olarak. Aha. Gelin arkadaşlar gelin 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 gelin. Herkes buraya gelsin. Herkes buraya gelsin. Aha, gördünüz mü?
Ekotix.
Yusuf o sepeti nasıl aldın eline?
Üstüne basacağız.
Nasıl? Üstüne bastım.
Ya üstüne basacaksın evet de neden artık üstüne basabiliyorsunuz biliyor musunuz? Yaratıcı kameramızı açalım. Çantamızı açalım. Bakın arkadaşlar çantaya geldi. Artık burada laundry var. Yani hmm, çamaşırhane sepeti var. Çamaşır sepetimiz var. Gördünüz mü? Sepetimizi alabiliyoruz.
Evet.
Eskiden bunu alamıyorduk. Bu yeni güncellemeyle bugün geldi daha. Evet
Ha.
He.
çamaşır sepetimiz var. Hadi bakalım kirlilerinizi doldurun doldurun. Aleyna ablanız yıkasın. Doldurun bakayım kirlilerinizi. Ama çok kirlileriniz varmış çocuklar ya.
Dolduralım.
Leş gibi etmişsiniz ha bütün şeyi. Bu kadar çamaşırı ben tek başıma nasıl yıkayacağım şimdi?
Bir şey diyeceğim ya. Ben
<laughs>
Ay.
olsam ben bana Brookhaven'a böyle verseler bir tane güncelleme yap deseler ben hemen uçak güncellemesi yapardım.
Heh. Vallahi ya herkes kendine göre güncelleme yapıyor.
<chuckles>
Ben de kendime göre güzel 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 bak güzel bir ev yapardım. Tamam mı?
<laughs> Güzel, güzel.
Çünkü bu evlerde ne yemek pişirebiliyorsun ne doğru düzgün çamaşır yıkayabiliyorsun. Hiçbir etkinlik yapamıyorsun. Elini elini kıvırıyorsun. Şöyle daha güzel şeyler yapabileceğimiz, blender falan kullanabileceğimiz bir güncelleme yapardım ben. Kendi şeyime yönelik.
Hmm.
Evet şimdi bitti mi? Baktık mı şimdi? Bir de bir de arkadaşlar bakın.
Evet.
Şimdi hemen size söyleyeceğim. Açtınız mı gene kameralarınızı? Oradan şeyi açın. Props'ları açın props'ları. Hemen props'lara gelin tamam mı? Benim props'um açıktı zaten.
Tamam.
En sona gelin. En sona gelin props'lardan.
Anne.
Evet Ecoş'um. Ecoş'um benim bebeğim. Gelsin bakayım.
Anne al iç çamaşırlarımı koymadım içine.
Heh.
Sadece bunları koydum. Al.
Ay bakayım bakayım. Tamam hepsini yıkar ben getiririm kızım sana. Allah Yusuf abiniz kim kim doldurdu bunları? Her yer şey olmuş.
Ben yapıyorum.
Tamam.
Anne bana bakmayın.
Tamam. Allah! Ece niye üstüne kızım giy çabuk üstünü çok ayıp. Allah'ım ya Rabbim ya. Yusuf şuna bir şey de. Kıyafetlerini çıkart baksana.
Ne olmuş? Lan!
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Nerede bu?
Şu kıyafeti olmayan kız bizimki. <laughs>
Üstüne giyin, üstüne giyin, çabuk üstüne giyin Ece.
Çabuk, çabuk giyin, çabuk giyin. Berat'a bakın.
Hı.
Ece'nin kedisi geziyor ortalıkta. Ece'nin yeni kedisi. Arkadaşlar ha, bakın buraya koymuşlar çocuk şeyleri.
Bodik.
Şimdi biliyorsunuz e, evlerde böyle bebek şeyi açıyorduk. E, bebek şeyi açtığımız zaman yani bebek evi yaptığımızda şuradaki eşyalar sabit bir yerlerde çıkıyordu. Ve bir tane mama sandalyesi oluyordu. Yani benim iki tane bebeğim varsa bana iki mama sandalyesi lazım. Ne yapacağım? Artık onlar sabit değil. Böyle hop açıyorsunuz arkadaşlar propsları.
Mantıklı.
Bence de mantıklı.
Ama beşik yok.
Beşik yok ama şu oyuncak alanı var. Bu da güzel bence. Oyun alanında bırakırız çocukları. O da güzel olur. Propslardan koyuyorsunuz arkadaşlar. Hop ben açayım şeylerimi şimdi.
He, yeni şeyler gelmiş yani.
Ya.
Yeni propslar gelmiş. Güzel.
Evet, yeni altı tane yeni props var. Böyle bir, aa bak göstereyim de iki, üç, dört, beş, altı. altı tane props var.
Peki, peki ben buna oturabiliyor muyum? Aa, oturuyorum.
Bak otur otur oturabilirsiniz arkadaşlar. Allah'ım biz o, ARIGİLLER o kadar kalabalık ki arkadaşlar.
Ne yaptınız?
Burası şeye <laughs> vallahi şeye döndü.
Öğretmenim, öğretmenim ben buraya sıkıştım.
<laughs> Efendim, he.
Ben buraya sıkıştım, çıkamıyorum.
Nereye sıkıştın? Canavar nerede arkadaşlar? Nereye sıkıştı bu canavar? Aha. Aha burada canavar. Geliyorum, geldim yanına. Heh. Nereye sıkıştın? Sen hoca, koca poponla oraya oturursan sıkışırsın tabii.
<laughs> Hayda.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Çık atla çabuk oradan.
Beni biriniz al şunu yıka bir.
Atla. O ne? Yok hop.
Ee, şey anne.
<laughs> Bak. He, buyur kızım. Dur.
Şuraya bir bakar mısın?
Bakayım kızım. He, geldim. Ne oldu burada, ne varmış?
Bak.
Heh, geldim geldim geldim.
Bakar mısın şu etrafına?
Gördüm kızım, gördüm.
Bunu.
Kaç tane props koydunuz arkadaşlar?
Oha, oha, oha. Bu ne?
Şöyle uzaktan biraz çekeyim.
Oha.
Props cenneti gibi oldu ya. Var ya, şuraya bakın.
Oha.
Bilge bile gülüyor.
Bilge bile geliyor. Nasıl bir props doldurduysanız şuna baksana ya. Props cenneti oldu. <laughs> Hemen yakınlaşayım kendime. Arkadaşlar var ya, süperdi gerçekten bu yenilikler güzel. En güzeli de bence av yapmak. Yani Cadılar Bayramı'ndaki şu topladığımız şeyler. Onları da dediğimiz gibi diğer videolarda yapacağız. Gelin bakalım, toparlanın. Aleyna ablanızın yanına gelin. Hop hop hop, herkes gelsin.
Geliyoruz.
Ana bu kim ya? Ya gene biri beni taklit ediyor Yusuf. Hangimiz Aleyna şimdi? Bak şimdi izleyin arkadaşlar, karıştıracaklar.
Bir dakika. Karşıma gelin.
Arkadaşlar şu benim, tamam mı?
Yanıma gel. Yanıma gel.
Tamam bir dakika, Yusuf abinize test yapıyoruz.
<chuckles>
Heh, bir de bir tane daha var.
Valla.
Heh.
Oha. Ben, orta, ortadaki daha güzel.
<chuckles>
İnsan <laughs> insan gerçek gerçek hanımını hemen tanır. Elinden tanır. Tanı bakalım beni. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Allah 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 Allah
Baba,
Arkadaşlar Yusuf
Allah.
baba videodaki benim.
abiniz yanlış Aleyna'ya benim Aleyna.
Ne? Ne?
<laughs>
Aa sen, sen misin? Ha. Bir dakika, yanlış Aleyna'yı almışım o zaman.
Tanıyamadı arkadaşlar. Ne yapayım ben şimdi bu Yusuf abinizi, ne yapayım ha? Bak
Bir dakika.
Anne yine
gene yanlış
Bir...
yanlışını kaçırdı.
Aleyna'yı aldı. <laughs>
Allah, bir dakika. Bu da mı yanlış Aleyna?
Heh, oldu işte. Bak Selen'i kaçırdım bu sefer. Şş,
Gerçek
Bir dakika.
çaktırmayın.
Aleyna benim. Gerçek Aleyna benim.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ay
<laughs>
Heh, doğru.
Yusuf.
Allah.
Anne ama babamın direkt babamın direkt ortadaki Aleyna daha güzel demesi.
Ah, gerçek Aleyna buymuş.
<laughs> Aa, eski Aleyna da var burada.
<laughs> Vallahi ya.
Bak eski Aleyna da var bak burada. Bak, görüyor musun?
Evet, birisi de eski Aleyna olmuş. Allah'ım, eski Aleyna bile var. Aleynalar diyarı oldu burası ya.
Bu ne? Ya bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Nasıl herkes aynı anda Aleyna oldu ya? Bu ne böyle?
Ya arkadaşlar böyle Aleyna şey yapmışlar, e, profili yapmışlar, avatarı yapmışlar. Hop hemen dönüyorlar. Alışmışlar var ya.
<laughs> O zaman o zaman size bir challenge soruyorum.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar gelin. Aynen. Heh.
Hadi herkes ben olsun bakalım.
Heh. Aa, o, yok ya. Bir dakika bir şey diyeceğim.
Ya.
Yusuf abiniz gibi olmak isteyen var mı? Ha? Bu canavar gibi olmak istiyor musunuz? Ay çok korkunç ya.
Ben ben yok mu?
Şu kim şu? Bir de... Aa bir tane burada burada Yusuf, gel gel bak. Bak bak bak. Ana.
Helal olsun be. Aa bu ama bu hayta yaz.
Hemen oldu.
Bu kesin insanlar trollemek için yapıyor böyle.
<laughs> Ya baksanıza Yusuf abiniz olmuş ya.
<laughs>
Oh be ne güzel, en sevdiğim karakteri.
Helal olsun.
Çok güzel.
Aha.
Alkışlayın. Herkes Ayaz'ı bir alkışlasın.
Alkışlayın. Alkışlayın arkadaşlar.
Alkışlayın.
Alkış iyiydi. Aha, burada da şey var.
Al.
Orçun'un dedesi geldi. Güzel karakterler çok arkadaş. Güzel. Güzel güzel. Harika oldu.
Evet. Allah'ım tipe bak ya.
mister Beast. Aha. mister Beast gelmiş arkadaşlar. mister Beast lütfen şey e, hani seni böyle yayınlıyorsun ya şeylerinde, benim videomu da yayınlasana ya. Ben de yüz milyon iki yüz milyon olmak istiyorum senin gibi. mister Beast kaçtı bu
Tamam
Baba bak
arada.
tamam.
yine sen oldum.
Aha. Ne var? Bir dakika. Ana. Bir dakika, o nasıl oldu be? Yusuf nasıl yaptı bu?
Oha.
Ana. Yuh, nasıl oldu o? Ana.
Nasıl?
Vay be.
Ba- bana bak, buraya ikimizden birisi fazla.
<laughs> Durun biraz kenara kaçayım.
Çabuk burayı terk et.
Sen terk et.
<laughs> Aha, kavga ediyorlar var ya. <laughs> Çok güzel oldu
Ne oluyor?
Bak.
arkadaşlar ya.
Kavgaya ben de katılacağım.
Katıl, katıl bakalım.
Çabuk burayı. Çabuk burayı terk et.
Hangisi gelecek arkadaşlar sizce?
Bana vuruyor mu lan sen?
Aa, bu da, bir dakika ya, kafam iyice karıştı ya. Yusuf hangisi? Şimdi biliyorum, şu Yusuf, şu Ece, şu Yusuf'a benzeyen kim? O da galiba şey Ayaz. Allah'ım. Kavga etmeyin.
Oo.
Aha. Aha.
Burada iki kişi fazla.
Hain kötü palyaçonun sonu. Oh olsun sana. Oh be var ya.
Bruh.
Allah götürmeyin beni palyaçolar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gelin bakalım. Beğendiyseniz like atmayı. Allah geri götürdüler beni. Bir söyleyemedim ya.
<laughs>
Şurada güzel güzel söyleyeceğim.
<chuckles>
Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Diğer bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.